Aa, içeriden bir garip sesler geliyor. Bakayım peynir varsa biraz karnımı doyurayım. Şurada biraz sallanayım da o televizyonun karşısında ablam yokken keyif yapayım. Televizyonda da bugün hiç sevdiğim bir şey yok zaten. Ama gene de sandalyede sallanmak çok güzel oluyor. Aa, kapı çaldı. Kim gelebilir ki bu saatte? Neyse bir bakayım en iyisi. Ablam söylemişti. Kim o demeden kimseye kapıyı açma demişti. Kim o? Kim o? Hiç ses gelmiyor. Ama hala kapı çalmaya devam ediyor. En iyisi ben açayım artık. Kimse gözükmüyor burada. Allah Allah. Hiç kimse yok. Ama alacaklı gibi kapıyı çalıp durdular. Çok korktum ya. Neyse ben gene içeri gireyim de kapımı kilitleyeyim. Köpeğim sen niye böyle hep havlıyorsun? Tamam havlama cici köpeğim. Yemeğini de az önce yemiştin zaten. Neyse ben filme kaldığım yerden devam edeyim. Aa, içeriden bir garip sesler geliyor. Allah Allah, bu ses nereden geliyor ki? Aha, beni hala görmedi. En iyisi ben burada durayım. O yattıktan sonra karnım çok aç. Bir sürü yemek yerim artık. Ya hala sesler duyuyorum ben böyle. Nereden geliyor bu sesler? Neyse çıkayım da biraz şunu korkutayım en iyisi. Nasıl olsa evde de yalnız. Sürpriz! Hii, sen de kimsin böyle? Nereden çıktın sen? Nasıl girdin benim evime? Demin kapıyı çalmıştık ya işte. Girdik oradan. E ben gördüm, hiç girmedi kimse içeri. Ben senden çok korkuyorum ya. Nasıl girdin sen benim evime böyle? Karnım aç, karnım aç. Yemek istiyorum ben. Nerede buzdolabı, nerede? Buzdolabını göster bana. Mutfağı göster bana. Ablam gelirse sen görürsün gününü. Çabuk çık git benim evimden. Aha, ablan yok ki şimdi evde, ben biliyorum. Hatta arkadaşlarımı da getirdim. Arkadaşlarını mı getirdin? Ay ben çok korktum ya. Ne yapacağım şimdi? Üf, evde bir tane yabancı var. Üstüme saldırmadı Allah'tan. Ben en iyisi gideyim şu televizyonun arkasına saklanayım. Heh, buradan beni kimse görmez. Ablam gelene kadar burada durayım bari. Karnım aç diyorum, karnım aç ya. Sadece yemek istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Bir gideyim bakayım mutfakta bir şeyler var mı? Ya buraya geliyor gene. Üf, gelme gelme git, ben senden saklanıyorum. Bir de hala buraya geliyorsun. Yemek, yemek istiyorum, yemek. Şu dolapta yemek var mı acaba? Bu dolapta yemek yok ki ya. Şu aynanın arkasında yemek olur mu acaba? Hayır, orada da yemek yok. Aa, buldum. Şu oyuncakları mı yesem acaba? Şurada bir tane bebek var. Ben bu bebeği yiyeyim en iyisi.
Oh, birazcık da olsa karnım doydu. Neyse ben artık gideyim. Birazdan bir de ablası ablası gelir. Uf, çok kötü kovalar beni. Ben gidiyorum. Sesleri kesildi. Aa, kimse gözükmüyor. Gitti herhalde. Ay ne korkunç bir şey ya o öyle. Değil mi köpüşüm? Çok korkunçtu gerçekten. Ben çok korktum ya. Üf, ben en iyisi gideyim yorganın altına gireyim yatayım. Ablam da nerede kaldı bilmiyorum ki. Ay inşallah artık hiç kimse gelmez. Rahat rahat uyurum. İnanmıyorum, gene bir tıkırtılar geliyor. Ne oluyor böyle acaba? Sevgili köpeğim, sen de duyuyor musun? Ay bu köpek gene havlamaya başladı. Bu köpek havlamaya başlayınca zaten kötü bir şeyler oluyor. Kalkayım bakayım ne oluyor. Hiçbir şey gözükmüyor etrafta. İnşallah yanlış duymuşumdur. Ha ha, ben geldim. Ben Tazmanya canavarı. Karnım çok aç. Yemek yemek istiyorum. Yemek yemek. Ay Allah'ım ya, bugün neler oluyor böyle? Üf, ablam bir gününe gitti, başıma gelmeyen kalmadı. Sen de kimsin böyle? Nereden girdin bizim evimize? Çitten atladım girdim işte. Bacadan girdim, bacadan bacadan. Öf, ne oluyor bana böyle ya? Başım da dönüyor. Yemek istiyorum, karnım çok aç. Görmüyor musun? Dilim dışarı çıkmış. Ben de sana göre yemek falan yok. Çabuk çık git evimden. Yemek ver gideyim işte. Yemek istiyorum. Bakayım etrafta yiyecek bir şey var mı? Televizyonu yesem? Televizyon da ağzıma sığıyor yani he. Şu sandalyeyi mi yesem acaba? Ham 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 ham. Sandalye de çok güzelmiş. Ya ben o sandalyede televizyon izliyordum. Bırak benim sandalyemi, kıracaksın bir de. Üf. Birazcık da olsa karnım doydu. Oo, sandalye de çok lezzetliymiş. Teşekkür ederim yavrum maşa. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Ben çok korkuyorum bu evde tek başıma ya. Ne oluyor böyle? Hiç bunlar gelmemişti başıma. Kapı da kilitli aslında. Nereden giriyor bunlar böyle eve? En iyisi ben yine uyumaya çalışayım. İnşallah bu sefer kimse rahatsız etmez de rahat rahat uyurum. Çok susadım. En iyisi kalkayım bir bardak su içeyim. Aa, dolabın kapağı açık kalmış. İçinde bir şey var mı acaba? Yok yok, temiz. Benim de karnım çok acıktı. Burası Maşa'nın evi. Ama olsun, ne yapayım? Korkar mı acaba şimdi? E ben fareyim, ne yapayım? Geceleri geziyorum. Bakayım peynir varsa biraz karnımı doyurayım. Maşa Maşa merhaba. Hey, sen de kimsin böyle? Fare. Ay ben fareden çok korkuyorum. Biraz peynir yiyip gideceğim. Korkma benden, tamam mı? Allah Allah ya, bugün bir sürü şeyler geliyor. Hiç anlamadım ben de. Peynir var mı peynir? Beyaz peynir, kaşar peynir, hiç fark etmez. Peynir istiyorum, sadece peynir. Peynir yok, dün bitmişti. Hay Allah ya, o zaman ben gidiyorum. Kusura bakma, seni rahatsız ettim. Tamam tamam peki. Allah Allah, bugün böyle ne oluyor ya? Su da içemedim. Gideyim bir su içeyim bari. En iyisi ben yatağıma kıvrılayım.
Ay, ay, üf, bırakın gidin. Gidin bu evden. Gidin, gidin. Nereden geldiniz? Aa, ne oldu küçük maşaya böyle söylenip duruyor? Küçük maşa, kardeşim küçük maşa. Uf, uf, ay, gidin ya gidin. Küçük maşa, şşt, korkma kardeşim korkma. Küçük maşa. Ay, ay, gittiler mi? Ne oldu? Neredeler onlar? Neredeler? Ne oldu kardeşim, ne oldu böyle?
Kötü bir yılan mı gördün?
Burada ya, burada, burada. Bir sürü yaratıklar geldi gitti. Ne yaratığı geldi kardeşim? Hiç kimse yok burada. Bak etrafa, görüyor musun? Hayır ya, bir sürü bir şeyler vardı. Merak etme kardeşim, ben yanındayım. Geldim bak, hiç kimsecikler yok. Görüyor musun? Bak etrafa. Bakayım şu televizyonun arkasına. Aa, televizyonun arkasında da hiçbir şey yok. İstersen dolaba bak, şu masanın altına bak. Hiçbir yerde hiç kimse yok. Bir tek senle ben varız. Of, o zaman ben rüya mı gördüm?
Evet. Kabus görmüşsündür kötü bir yılan.
Evet kardeşim, sen kabus görmüşsün o zaman. Ay abla sorma ya. İçeri bir tane mor bir yaratık girdi. Bir tane azmanya mı diyor, nazmanya mı diyor? Tazmanya canavarı. Evet evet, işte ondan. Tazmanya canavarı girdi. Açım açım dedi. Aa bak, sandalye yemişti bir tanesi. Hani bak sandalye yok işte. Gerçekten geldiler herhalde buraya. Yok yok kardeşim, merak etme. Sandalyeyi ben yüksekten bir şey almak için mutfağa götürdüm. Hemen getireyim o zaman. Bak işte sandalyemiz burada. Küçük kardeşim merak etme. Ya bir tanesi sandalyeyi yedi. Bir tanesi bebeği yedi. Bebek nerede? Bebek nerede? Bak bebek orada, görüyor musun? Ay bebeğim de buradaymış. Yani hepsi rüyaymış kardeşim. Of, iyi o zaman. Hepsi rüyaymış he. Yani ben kötü rüyalar mı gördüm? Evet evet kardeşim, kötü rüyalar görmüşsün.
Yani kabus.
Evet evet, kabus görmüşsün hatta. Baksana zaten terlemişsin de. Hadi bakalım, ben şimdi çay koyayım. Kahvaltı hazırlayayım. Sen de git elini yüzünü yıka. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Sonra da gezmelere gideriz. Ne dersin? Ay ablacığım. Sen hep benim yanımda kal. Sen olmayınca ben kabus görüyorum. Hiç seni bırakır mıyım kardeşim ya? Peki tamam. Ben gideyim de üstüm başımı da değiştireyim. Kanter içinde kalmışım zaten. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bay bay. Gideyim de sofra hazırlayayım, çay falan demleyeyim bari.